Devam bay başladım.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok istek geldi. K M R X dokuz yeni gelen Everest'in ucuz yollu klavyesini açıyoruz. İnceleyeceğiz, bakacağız. Sesini dinleyeceğiz. Şöyle bir kılıf geliyor. Bu İnka'nın mıydı? İnka'nın, Frisbee'nin falan da vardı bunlardan. Buna benzer klavyeler. Ama tabi bu takım olarak geldiği için biraz daha şık. Şöyle bir çıkartalım önce kutusundan. Kutusuyla bir işimiz yok. Şunu bir alır mısınız arkadaşlar? Şöyle. Evet. Arkadaşlar hemen tuşu çıkartıyorum. Şöyle bir kamerama yakınlaşalım. Evet. Gördüğünüz gibi mekanik değil ama mekanik hisli arkadaşlar. Bunun fiyatı yüz lira civarında.
doksan
Aynen doksan dört lira.
dört.
Şu an doksan dört liraymış arkadaşlar. Şöyle bir mouse. Alttan şöyle göstereyim. Şeye benziyor. Logitech'in e, Prodigy'ye benziyor. Prodigy mouse'una benziyor. E, şurada dokunduğum zaman hissiyat çok güzel arkadaşlar. Böyle kadifemsi bir e, hissiyat var. Şuradan D P I ayarlayabiliyorsunuz herhalde. Makro özelliği e, sanırım yok. Klavye şu şekilde. Şimdi ikisini de elektriğe bağlayıp ışıklarını göstereceğim. Şöyle biraz yaklaşırsan abi bir ses dinletelim. Böyle çat çut kaba bir sesi yok. Ama hissiyat, yani bastığım zamanki hissiyat güzel. Az bir yaklaş abi. Parmaklarıma kadar bir ses duyulsun. Ses bu şekilde arkadaşlar. Güzel, kaliteli. Yani bir kaliteli bir hissiyatı var. Bu paraya e, altı şöyle metal göstereyim. Şurada e, masaya sabitlemek için bölümler var. Bir isterseniz e, durduralım, şey yapalım. Kabloyu bağlayıp o şekilde. Şimdi arkadaşlar ışığı bağladım. Bu ilk mavi yandı. Şimdi morumsu bir hal aldı. Bakın yanıp sönüyor. Ha, basınca renk değiştiriyor. Pardon. Ben maviden mora geçince dedim acaba R G B mi? Nefes özellikle bir efekti var. Ee, mouse'un. Mouse tıklamalarını da bir dinleteceğim. Mouse dediğim gibi Logitech'in bir Prodigy vardı. yüz iki miydi?
Aynen.
yüz iki, yüz iki de herhalde. yüz iki Prodigy'ye benziyor. Klavyeye gelelim abi. Şunu mouse'u da gösterelim. Bir bağlarsak. Evet.
Oo.
Arkadaşlar şöyle gökkuşağı efekti var ama hani de, değişmiyor. Sadece açılıp kapanabiliyor. Bir de tahminimce bunu böyle ışığını azaltıp bir, iki, üç kademe. Evet, üç kademe ışığını azaltıp kapatabiliyoruz. Işık aydınlatması da bu şekilde arkadaşlar. Mouse da şu şekilde göstereyim şöyle.
Gayet güzel arkadaşlar. Kaliteli bir hissiyatı var. Yani fiyatına göre kaliteli bir hissiyatı var. Hasır kablosu var. Kablo şeyi güzel, kaliteli. Bakın caps lock, num lock. Hani öyle takır tukur bir klavye değil. Ee, sessiz. Akşam evde işte atıyorum oyun oynarken çok bir ses duyulmasını istiyorsanız alabileceğiniz güzel bir klavye. Şöyle bir tuş altlarının aydınlatmasına bakalım. Gayet güzel. Tuşların hepsi çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir kırmızıdan çıkartalım. Şurada bakın bak renklerin ee, yeşil, şurada kırmızı, arasında yeşille kırmızının karıştığı nokta gökkuşağı efekti gibi olmuş. Gayet güzel. Şöyle çıkartalım. Şu orta orta alan gayet güzel olmuş. Gayet şık olmuş. Şöyle bir de kutusunu gösterelim arkadaşlar. İncelemeyi bitirelim. Metal case diyor. Yani metal bacak diyor. Şöyle Türkçe bölümüne bir gelelim. Multimedya tuşlar. Üstteki F N e, gölgelendirme tuşları. Dinamik ışık, arkadan aydınlatma, gerçek metal kaplanmış yüzey, ekstra sağlamlık için örgülü kablo, kararlı oyun için Windows kilit fonksiyonu. E, şurası arkadaşlar Windows kilit. Mouse ayarlanabilir D P I hassasiyeti, multimedya kısa yol tuşları ultra hassas, kaydırma tekerleği, ileri geri sayfa tuşları. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi e, mouse'da makro yok. Makro olanlar, makro isteyenler biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. E, ama genel anlamda çok çok güzel, şık bir klavye arkadaşlar. Şöyle biraz şey yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi, videolara yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.